Sen nereye geldin?
Geldim kazımaya.
Sen niye rahat durmuyorsun? He?
Rahat dursam durdum annemin karnında.
Olay moşalvara. Hele dön bana bakayım. Poz ver bakayım.
Ya biraz bozulan tozu kazı. Bismillahirrahmanirrahim. Hayırlı Allah.
<laughs>
Allah'ım sana sığınmış.
Tamam. Bereketli olsun Emine Hanım.
Amin sana da.
<laughs> Ben tarlayı bitirdim. Sen dünyanın sonunda geldin.
Ben bir kazma vurmam da. Fayda.
Helal olsun sana. Çok güzel kazıyorsun. Senin bunlar nazar idi ya.
Tamam. Bir boncuk tak bana.
Takacağım sana bir boncuk. Nazar olmayasın.
Ha, bura çetin. Çok adaysın tohum ya bak ne yap ya burayı.
Olsun olsun.
Haçan kopuk.
Çıkan çıkar, çıkmayan tağlar bizimdir.
Onlar çalışıyor. O kızlar ev yapar. Ködüne sigarayı.
Ya bir sus da.
Ködüne.
Allah Allah.
Allah'ım Sen de çekme.
Ya bir sus ya. Ya bir sus ya.
Çekme.
Tövbelerim olsun ya. Ana kadına bak la.
Kadın tadın bilmem ben. Doğrusunu değil.
Gidiyoruz biz. İşimiz var. Haydi.